Fatiha ma'as salavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an Mutluluk programında bizleri bir araya getirdi. Bugün konumuz şehadet, şahitlik. Birincisi, şehadet kavramı muhtevası nedir? Şehadet, şahitlik müessesesi olarak tarif edilebilir. Yüce Rabbimiz, Allah şahitlerin en yücesidir. Allah Teala tek başına yetmez miydi şehadet için? Elbette yeterdi. Ama başka şahitlerin de mevcut olmasını mutlaka istiyor. Hayatımızın her safhasına bir şahit getiriyor. Örneğin hayat filmimizin kendisi şahittir. Kiramen katib melekleri şahittir. Mizan da şahittir. Her kıyamet günü bizim tahammül unsurlarımızı %100 ortaya koyan temel şahitlerdir. Örneğin Yunus Suresinin 61. ayet-i kerimesine baktığımız zaman bir işle meşgul olmanız, Kur'an'dan bir şey okumanız, yaptığınız bir amel yoktur ki ona daldığınız zaman sizin üzerinize şahitler olmayalım. Yani her aktivitemize kesinlikle Allah şahittir. Araf 172'de ise Allah Teala ruhu, fizik vücudu nefsin üzerine şahit tutuyor. Kaf 17-18'de ise Allah Teala uzuvlarımızı üzerimize şahit tutuyor. Kaf suresinin o zaman sağda ve solda oturan iki telaki edici, amelleri tespit ediciler var. Bir söz söylemeniz yoktur ki onun yanında hazırlık gözetleyiciler tarafından tespit edilmiş olmasın. İsra 13-14'te ise Allah Teala bütün insanların kuşunu yani amel defterini kazandıkları ve kaybettikleri derece boynuna bağladık. Kıyamet günü ona neşredilmiş kitabı üç boyutlu olarak çıkarırız. Kitabını oku, bugün hesap görücü olarak nefsin cennet ve cehenneme gideceğini gösteren negatif pozitiflerin neticeleri sana kafi oldu.
Yasin 65'te diyor Allah Teala, o gün onların ağızlarını mühürleriz, uzuvları şahitlik edecek. El yevme nahtimu ala afvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculehum. Ağızlarını kapatır mühürleriz. Elleri konuşacak, tukellimu eydihim ve teşhedü erculehum ve ayakları şahitlik edecek. Öyleyse görüyoruz ki gerçekten hayatımızın birçok noktalarında Allah Teala şahitleri devreye alıyor. Örneğin mürşid önünde yapılan tövbede de 7 şahit var. Birinci şahit Allah, ikinci şahit devrin imamı, üçüncü şahit devrin imamının ruhu, dördüncü şahit arşı tutan melekler, beşinci şahit mürşidin kalp gözü, altıncı şahit kiramen katibe melekleri ve yedinci şahit amel defteri. Şuhud mertebesindeki şahitlere 7 ayet-i kerimede baktığımız zaman Nisa 166 6 öyle ki Allah sana indirdiği şey, Kur'an'ı kendi ilmiyle indirdiğine şahitlik eder. Melekler de şahitlik ederler. Ve Allah şahit olarak kafidir. Bakara 143'te insanlar üzerinde hak şahitler olmanız için biz sizi vasat ikisi arasında hayırlı, faziletli bir ümmet kıldık. Resul de sizin üzerinize şahit olsun. Nisa 41 her ümmetten bir şahit getirdiğimiz zaman seni de onların üzerine şahit kılacağız. Yani her ümmetten bir şahit, bunlar kavim resulleridir. Seni de o kavim resullerinin üzerine şahit getirdiğimiz zaman. Rad 43'te ise kafirler sen Resul olarak göndermiş değilsin derler. De ki Allah kitabın ilmi yanında olanlar ve benimle sizin aranızda şahit olarak kafidir diyor. Nahl 84'te ümmetlerden birer şahit göndeririz. Nahl 89'da onların kendilerinden bir şahitlik bahsederiz. Seni de onların üzerine şahit olarak getirdik. Hac 78'de aynı şekilde. Öyleyse görüyorsunuz ki şahitlik çok önemli bir olay olarak Kur'an'da yer almış. İkinci sual, kıyamet günü insanlar birbirlerine şahitlik edecek midir?
Tövbe merasimindeki 7 şahidi söyledik. İsra suresinin 71. ayet-i kerimesine baktığımız zaman ne görüyoruz? O gün İsra 71'de o gün bütün insanları Allah'ın tayin ettiği imamlarla çağırırız. O zaman kitabı sağdan verilen kimseler böylece kitaplarını okurlar ve zerre kadar onlara haksızlık yapılmaz. Yani devrin imamı onların şahidi oluyor. Zümer suresinin 69. ayet-i kerimesine baktığımız zaman ne görüyoruz? Zümer suresinin 69. ayet-i kerimesi: Rabbinin nuru ile yeryüzü aydınlandı ve kitap ortaya kondu. Hesap günü peygamberler ve şahitler, peygamberler ve şahitler getirildi. Bunların aralarında onlara zulmetmeksizin hak ile hüküm. Şahitler her ümmetten bir şahit, bunlar Resullerdir. Peygamberler de onların üzerine şahit. Ve onların aralarında onlara zulmetmeksizin hak ile hüküm vuruldu. Bakara 123'te ve Bakara 48'de de Allah Teala şöyle buyuruyor. Bakara 48'de bir kimseden diğer bir kimseye bir şeyin ödenmeyeceği, ondan hiç kimseden bir şefaat kabul edilmeyeceği ve hiç kimseden fidye alınmayacağı, onlar yardım edeceği günden sakının. Bakara 123. Kıyamet günü şahitlik edecek olan insanlar açısından meseleye baktığımız zaman şahitlerin şahidi olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüyoruz. Onun şahit oldukları bütün nebiler ikinci grup şahitleri oluşturuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek ki şahitlerin en üstünde, nebilerin ikinci grup şahitleri oluşturuyor. Şahit oldukları bütün nebiler ikinci grup şahitleri oluşturuyor. Huzur namazının imamları ise üçüncü grup şahitleri oluşturuyor. Dördüncü grup şahitler, beşinci grup şahitler ve altın tayin ettiği Resuller. Altıncı grup şahitler, Kiramen katibin melekleri ve nihayetinde enci grup şahitler olarak devreye giriyor. Bütün peygamberler ikinci grup şahit, huzur namazının imamları üçüncü grup şahit, bütün kavimlerdeki Resuller dördüncü grup şahit, beşinci grup şahitler Allah'ın tayin ettiği Resuller.
Altıncı grup şahitler, kiramen katiben melekleri vesaire. Bu şehadetin insanlığın var olduğu sürece devam eden standartlarına baktığımız zaman tüm tövbe merasimlerinde gene 7 grup şahit görüyoruz. Şehadet müessesesi orada da duruma hakim. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz şehadetin en üst noktasında, onun altında bütün nebilerin üzerine şahit, onlar da şahitlerdir. Bunların altında üçüncü grup şahitler devrin imamları, nebilerin olmadığı dönemdeki devrin imamları, dördüncü şahitler kavim resulleri, beşinci şahitler de mürşitler, altıncı şahit kiramen katiben, yedinci şahit diğerleri. Üçüncü sual, şehadet kavramı fıkıh açısında da önemli midir? Şahitlik etmek yani şehadet fıkıhta da önemli bir yer işgal eder. Şehadet insanların cezalanmasına veya cezadan arınmasına, beraat etmesine sebep olacağı için önemlidir. Onun için Allah Teala en yakınınız olsa bile şehadet ettiğiniz zaman, şahitlik ettiğiniz zaman mutlaka doğruyu söyleyin diyor. Şahit huzurunda karar verecek olan bir hakimin adaleti temin etmesi, haklıyı ve haksızı belli seviyelerde ayırt etmesi ve adaletle hükmetmesiyle mümkündür. Maide suresinin 8. ayet-i kerimesine baktığımız zaman ne görüyoruz? Allah Teala, ey amin olanlar, Allah için kavvamın olun, adaletli şahitler olun. Bir topluluğa karşı duyduğunuz kin sizi adaletten saptırmasın. Nisa 58'de ve izâ hakemtum beynen nâse tahkumu bil adl. Adaletli hükmettiğiniz zaman adalet hükmedin. Nisa 135'te de aynı şey söyleniyor. Allah razı olsun. Ya eyyühellezîne âmenû kûnû kavvâmîne bil kısti şuhedâi lillahi. Allah için doğru şahitler olun. Allah razı olsun. Konumuzla ilgili bir videomuz var, birlikte dinliyoruz inşallah.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de kimin kalbinde Allah'a ulaşma talebi görürsem, buna şahitlik edersem o kişiyi kendime ulaştırırım ve onu cennet ehli kılarım diye buyuruyor. Allah'a ulaşmak deyince siz ne anlıyorsunuz?
Allah'a ulaşmak en güzel bir yoldur. O yola gitmeyen inancı yoktur. Peygamberini bilmez, Allah'ı bilmez, inancı bilmez, namazı bilmez, Kur'an'ı bilmez. Peygamberimizden alakası yoktur. Dinle alakası olmayan bir insandır. Allah'ı bilmeyen.
Kalben, ruhen tamamen teslim oluyorum ben Allah'a.
Kur'an-ı Kerim okumak, namaz kılmak,
Oruç tutmak, ibadet etmek, namaz kılmak.
Allah'a şükür hiç darda kalmadım. Yani Allah'tan ne istediysem onu bana ulaştırdı. Kalben dilersen zaten ulaşacağı yere geri ulaşıyor.
Sizce Allah'a neyimiz ulaşır?
Ruhumuz tamamen.
Allah'a karşı ibadet etmektir. Allah'tan başkası yalandır.
Kalbimiz, iyiliklerimiz, dualarımız.
Sevaplarımız.
Duamız ulaşır.
Allah Teala sizin de dediğiniz gibi ruhu bize emanet olarak vermiş ve ölmeden önce Allah'a teslim etmemizi, bu konuda ondan talepte bulunmamızı emrediyor. Allah'ım ölmeden önce ruhumu sana ulaştırmak istiyorum, dostlarından biri olmak istiyorum tarzında dualar, manevi dualar yapar mısınız?
Aynen yaparım.
Evet.
Hayır.
Allah'ı bilmenin, Allah'a varmanın da yolu bu duayla başlıyor inşallah. Bu duayı birlikte yapalım.
Ey yüce Allah'ım!
Bana emanet olarak verdiğin ruhumu
ölmeden önce sana ulaştırmak istiyorum.
Senin dostlarından olmak istiyorum.
Ne olur Allah'ım bu dileğimi kabul et.
Amin.
Misafirimiz Allah'a ulaşmayı dilemek konusunda Allah'a ulaşmak en güzel yoldur. O yola gitmeyenin inancı yoktur. Peygamberini bilmez, Allah'ı bilmez, dinle alakası yoktur. Allah'a ulaşmayı dilemek içimizdeki Allah inancının bir göstergesi midir? Allah'ın bir farz emrinin hayata geçirilmesinin bir talebidir. Hucurat Suresinin 14. ayet-i kerimesinde Araplar biz mümin olduk. Lem tu'minu, hayır mümin olmadınız. İslam dairesine girdik deyin. وَلَمَا يَدْخُلُ الْاِيمَانَ فِي قُلُوبِكُمْ, kalplerinizin içine iman girmedi. Demek ki imanın kalbimize girebilmesi bu dileğe bağlı. Kalben Allah'a ulaşmayı dilemek. Maide 56'da ne görüyoruz? Maide suresinin 56. ayet-i kerimesinde Allah ve onun Resulüne ve amenu olanlara dönen kimseler artık muhakkak ki Allah taraftarlarıdır. Bunlar galip olanlardır. Demek ki taraflardan bir tanesi Allah, onun Resulü ve amenu olanlara dönenler. Amenu olanlar, onlar Allah'a ulaşmayı dileyenlerdir. Onlara dönenler var. Artık muhakkak ki onlar Allah'ın taraftarlarıdır. Kulvara bütün insanlar eşit şartlarla girer. Ama bir gün Allah'a ulaşmayı dilersiniz, o andan itibaren iman müessesesinde artık bir yeriniz olur. Size amin olanlar denir. Yani asgari ölçü amin olmaktır. Kim amin olursa Allah'a kesin olarak inanır. Ruhun Allah ölmeden evvel ulaşması lazım geldiğine farz olduğunu bilir. Ruhunu Allah'a mutlaka ulaştıracağına inanır. Yani bu kişi Allah'a, onun Resulüne bağlı olan bir kişidir. Öyleyse onlar Allah'ın taraftarlarıdır diyor Allah-u Teala.
Kişi Allah'a inanıyor bir, ruhun dünya hayatında Allah'a ulaşmasına inanıyor iki, farz olduğuna inanıyor üç ve dilemesi halinde tabii ki kalpten bu talebin sahibi olması halinde Allah'ın o kişinin ruhunu kendisine ulaştıracağından emin. Öyleyse bize düşen ruhun Allah'a tesliminde bizim görevimiz sadece kalben dilemek, geri kalan fizik vücudun yerine getirilmesinin muhtevası Allah bize sevdiriyor. Mürşidi Allah bize gösteriyor. Zikri Allah bize sevdiriyor. Nefs tezkiyesini o yapıyor. Ruhu kendisine Allah'a ulaştırıyor. Sanki bütün bunları yapmış gibi de bizi mükafatlandırıyor. Gayret, ulaşmayı dilemek, himmet, mürşidimizin duası ve nusrat, o duayla paralel Allah'ın gönderdiği yardım. Allah'ın yardımıyla biz vasıta emirleri getiriyoruz, zikri seviyoruz vesaire. Bütün bunlar hepsinin ortak noktasında istisnasız o kişinin amen olmasına bağlı. Konumuzla ilgili bir videomuz daha var, birlikte dinliyoruz inşallah.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de mürşide tabi olmamızı farz kılmış. Ve bu tövbeyi Allah eğer şahitlik ederse kalbimize iman yazacağını söylüyor. Mürşit konusunda siz ne düşünüyorsunuz?
Allah dostlarının her zaman böyle ben daha yüksek tutmuşumdur. Onlar çünkü daha böyle takva sahipli insanlar. Hani bize önder gibi görüyorum ben onu. Çünkü yalan söylemezler. Onları görünce mesela ben de kendimi Müslüman olarak görüyorum ama onları görünce diyorum ki ya onlar Müslüman, bunlar cenneti istiyor ama ben onlarla aynı cennete nasıl gideceğim diye düşünüyorum.
Tam bilmiyorum ben ya.
Ben de çok genellikle bir şey düşünmüyorum.
Mürşide kalbi derken buna çok hakim değilim. Keşke bize de nasip olsa. Hani biz de onun yolunda gitsek, onun gibi yapsak. Diyoruz hani vakit yok, şu yok, bu yok. Aslında her şeye vakit var ama bir ona vakit bulamıyoruz.
Bu zamanda Allah'ın dostları, evliyalar yaşıyor mudur sizce? Mürşitler yaşıyor mudur?
Bence yaşıyordur.
Müşrikler zaten var diye biliyorum ben.
Allah dostu her zaman var. Onlar olmasa belki şu an dünya şu an yine kötü ama daha kötü de olabilirdik.
Azaldı. Önceki gibi değil, azaldı. Dinimize karşı biraz zayıflık gitgide artıyor. Önceki inanç kalmadı gibi. Görüyoruz, duyuyoruz. Sizler de görüyoruz, farkındasınız herhalde.
Siz de mürşidinizi bulmak ister miydiniz gençler?
Ben bulmak isterdim.
İsterdim dediğiniz gibi. İnşallah nasip olur yani.
İsterim. Neden olmasın?
Misal mürşit konusunda ben de kendimi Müslüman olarak görüyorum ama onları görünce onlarla aynı cennete nasıl gideceğimi düşünüyorum. Tüm insanlar aynı cennet çatısı altında mı toplanacaklardır? Hayır, Allah'ın en sevdiği kanunu liyakat ve mükafat kanunu. Neye layıksak onun muhtevasına sahip oluruz.
Allah Teala cennete girişin kazandığımız derecenin kaybettiğimiz dereceden fazla olmasına bağlıyor. Müminun Suresi 102. ayet-i kerimesi. Ve amâ men sakulet mevâzînehu feulâikel müflihûn. Kimin hasenat tartıları ağır gelirse işte onlar felaha erenlerdir, onlar cennetliklerdir. Ali İmran 133'te ise üst seviyedeki cennetlerden daha bahsediyor. 7 sabah cennet görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Cennetin aliyetin, cennetil firdevs, cennetil huld, cennetil gurafa, cennetin meva, cennetin naim, cennetin adn. Cennetin aliyetin kalben ulaşmayı dileyenlerin gideceği cennettir. Cennetil firdevs 12 tane sana mürşide tabi olanların cennetidir. Cennetil huld ruhunu teslim edenlerin cenneti. Cennetil gurafa fizik ucu teslim yapanların cenneti. Cennetin meva nefs teslimini daimi zikrin sahiplerinin cenneti. Cennetin naim ihlastakilerin, cennetin and salahtakilerin cenneti. Allah Teala ölçüyü koyuyor. Kimin sevapları günahlarından fazlaysa gideceği yer ebediyen kalmak üzere cennettir. İlave ediyor, genişliği yerler ve gökler kadar olan cennetlere koşun. Anlaşılıyor ki yerler boyunca, gökler boyunca cennetler var. Allah Teala her katta ayrı bir cennet oluşturmuş. 7 safhanın her biri ayrı bir cennetin müjdesini veriyor. Ki yerler boyunca, yerler boyunca, gökler boyunca cennetler var. Bütün insanları Allah mutlaka cennetine alacak olayı tamamen bir hurafe, bir bidat. Görüntülü bir sualimiz var. İnşallah birlikte dinliyoruz. Allah razı olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü muhterem hocam. Hürmetle, saygıyla, sevgiyle elleriniz'i öpüyorum. Sizi çok ama çok kalpten seviyorum. Müsaadenizle bir sualim olacak inşallah. Halk arasında söylendiği gibi kelime-i şehadet getirmek İslam'a girişin kapısı mıdır? Açıklar mısınız? Allah razı olsun. Sizi çok ama çok kalpten seviyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Suali bir daha tekrar edecek olursak, halk arasında söylendiği gibi kelime-i şehadet getirmek İslam'ın girişi kapısıdır. Sevgili kardeşlerim, mürşit önünde kelime-i şehadeti getirmek İslam'ın giriş kapısı. Allah'ın kanunları var. İnsanlar bu kanunları değiştiremezler. Bu kanunlara itaat etmek mecburiyetindedirler. İslam'ın da giriş kapısı, mümin olmanın da giriş kapısı, hak mümin olmanın da giriş kapısı bir dilektir. Ruh hayattayken Allah'a ulaştırmayı dilemek. Nitekim münafıklar kelime-i şehadet getiriyorlar ama münafıklar cehennemin en derin yerindedirler.
Allah Teala Nisa suresi 145. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ennel münâfikûne fî derkil esfeli minen nâr. Münafıklar mahkumuna ateştirler. Münafıkun suresinin 1. ayet-i kerimesine bakalım beraberce. İzâ câkel münâfikûne kâlû neşhedü inneke Resulullah. Kelime-i şehadet getiriyorlar. Allah da senin Allah Resulü'nün olduğu biliyor ama Allah şahitlik eder ki münafıklar yalan söylüyorlar. Bu yalan söyleyen münafıklar kimlerdir? Allah'a ulaşmayı dilemeyenler. Dilemedikleri için de evet söylüyorlar ama dilin söylediği kalplerinde yok ve gidecekleri yer cehennem. Allah'a ulaşmayı dilemediği sürece bir insan namaz kılsa, oruç tutması, zekat vermesi, hacca gitmesi, kelime-i şehadet getirmesi onu cehennemden kurtaramaz. Kişinin mutlak ruhunu Allah'a etteyken Allah'a ulaşmayı dilemesi temel şarttır, olmazsa olmaz şart. Hurafe son nefsinde kelime-i şehadet getiren kişi cennet ehli olur. Bu bir hurafe, bu bir bidat inşallah. Konumuzla ilgili bir videomuz daha var, birlikte dinliyoruz inşallah.
Allah Teala her saniyemizi kiramen katibin meleklerini şahit kılarak amel defterimize yazıyor ve her saniye zikir yaptığımızda kiramen katibin melekleri sevap yazıyorlar. Sizce zikir yapmak insana ne sağlar? Zikir hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben günlük zaten La ilahe illallah çekiyorum. Estağfurullah elazim ve etûbü ileyh var. Allahu Ekber, la ilahe illallah. Onları hep sürekli söylüyorum. Peygamber Efendimiz'e salavat-ı şerif çekiyorum. Onları çektiğim zaman böyle şuramda bir şey uçup gidiyormuş gibi hissediyorum. Hani diyorum ki bunları çekiyorum. Ben bunlara uygun yaşayayım. Yalan söylemeyeyim. Mesela gıybet yapmayayım.
İçimizden gelse, gönlümüzden gelse bütün duaları, bütün hani üstümüze ne farzsa, sünnetse onları yerine getirsek. Ama maalesef işte insanoğlu olarak artık bu din konularından uzaklaşıyoruz.
Dinle alakalı zikir her zaman Allah'ın dediklerini yaptım mı zikir oluyor.
Sevap işlemek gibi yani böyle ibadetlerimizin olduğunu.
Yani zikir çekerken Allah'ı sevdiğimizi, onunla yakınlaştığımızı, sevaplarımızı düşünüyorum ben.
İnsan ilişkilerine nasıl yansıyor? Zikir yapan bir insan sosyal ilişkileri sizce nasıl olur?
Daha tatlı dilli oluyor. Daha güler yüzlü oluyor.
Huzur sağlar, içinin daha ferah olmasını, daha düşüncelerinin kötüden iyiye yönelmesini sağlar.
Yani kalbin rahat oluyor, için rahat oluyor. Biliyorsun ki yolun doğru yol.
Onları çektiğim zaman sanki daha böyle iyi hissediyorum kendimi.
Daha temiz kalpli olur, Allah'a daha yakın olur, sevap işlemiş olur.
Allah'a yakınlaşmış olur, cennette bir kapı açılmış olur.
Sahabının içimizden gelse üzerimize ne farzsa ne sünnetse yerine getireceğiz ama maalesef insanoğlu olarak bu din konularından uzaklaşıyoruz. İnsanlar gün geçtikçe neden Allah'tan uzaklaşıyorlar?
Her alanda hayatımızı yaşarken sormalıyız. Allah bizden ne istiyor? Allah'ın bizden istediği şey sevmektir ve sevdiğimizi ve sevdiklerimizi davranış biçimlerimizle ispat etmektir. Bundan vazgeçmezsek her vesileyle etrafımızdaki insanları sevdiğimizi onlara ispat etmekte devam edersek onların da bize karşı sevgisi ortaya çıkmar. İşte Allah'ın emrinin gerçek çehresi burada görünür. Kalpte Allah sevgisi yoksa, kalpler Allah'a dönük değilse insanlar mutlu olamazlar. Allahsız bir mutluluk hiçbir zaman mümkün değil. Görüntülü bir sualimiz var inşallah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kıymetli hocam. Sizi çok seviyorum kalbimden. Müsaade buyurursanız bir soru arz edecektim. Günümüz insanlarının çıkarları uğruna yalan yere şahitlik yapmayı normal görmeye başlaması toplumsal çöküşün bir habercisi midir? Kıymetli açıklamalarınızı bekliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü inşallah.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Suali bir kere daha tekrar edecek olursak, günümüz insanlarının çıkarları uğruna yalan yere şahitlik yapmayı normal görmeye başlaması toplumsal çöküşün bir habercisi midir? En'am suresinin 152. ayet-i kerimesinde Allah'ın bizden yerine getirmemizi istediği 10 emirden bir tanesi kesinlikle yalan yere şahitlik etmemek. Ne diyor Allah Teala? İzâ kultum fe'adilu. Yani yakınınız olsa bile mutlaka doğruyu söyleyin. Adaletle yerine getirin. Furkan suresinin 71-72. ayet-i kerimesinde de yine Allah Teala bu doğruyu İlla men tâbe ve amile salihan fe ennehu yetûbu alallâhi metâba. Ama onlar yalancı şahitlik yapmazlar. Onlar boş sözle karşılaştıkları zaman vakarla, kerim olarak geçip giderler. Yani kimlerdir bunlar? Tövbelerini gerçekleştirenler. İnsanların başkalarını yalan ve yanlışlıkla ikna etmesi bütünüyle yanlıştır. Hangi konu olursa olsun başkalarını ikna etmeniz hedef değildir ama başkalarının doğruyu söylemeniz hedeftir. Yani Ya hakkı konuşunuz ya susunuz. Tebliğ yapmamız hedeftir. Ama o tebliğde insanların illa da ikna olması bir hedef değil. Yalan söyleyen zilletin sahibidir. Eninde sonunda yalanınız öğrenecektir. Bir başkasını ikna edeceğim diye yalan söylemek, o kişinin karşısında sizi eninde sonunda mutlaka küçültür. Unutmayın, kimseyi ikna etmek mecburiyetinde değilsiniz. O ikna ettiğiniz veya edemeyeceğiniz kişiler kendi hesaplarını Allah'a kendileri ödeyeceklerdir. Öyleyse görevlerimizi ona göre yapın. Yalnız doğrulardan hareketle doğruya ulaşın. Hadis-i şerifte doğruluktan ayrılmayın çünkü doğruluk insanı iyiliğe, iyilik cennete götürür. Kişi devamlı doğru söylerse, doğruluktan ayrılmazsa Allah katında sıddıklardan olur. Yalandan sakının çünkü yalan insanı kötülüğe götürür, cehenneme götürür. Kişi devamlı yalan söyleye söyleye Allah katında yalancılardan olur. Allah'a sonsuz hamd ve şükrederiz bir kere daha. Her an Kur'an, her an bu programın sonuna geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazlı, selavatı, bütün güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.